Evet, sonunda Sofya'ya geldik ve kahvaltımızı yapıyoruz. İnanılmaz bir kahvaltı. Bak, özellikle Ferhat senin için gösteriyorum bak. Kovada kahve getirmişler. Bunu herhalde biz bilmiyoruz herhalde kaç saatte içeriz. Bildiğin kovada. Yine yemekleri harika. Biraz yağmurlu hava ama soğuk, güzel. Yani çok soğuk değil. Tam böyle gezilecek seviyede. Yolculuktan biraz bahsetmek istiyorum. Yolculuk valla 17 saattir yollardayız. Ona rağmen iyiyiz yani şu anda. Şimdi güzel bir kahvaltı edeceğiz. Yine natalardan bulduk. Onlardan yiyeceğiz. Çok güzel çılgın börekler bulduk burada. Evet. Kafe Costa'dayız. Sofya'da.
Kayboluyorduk otobüste.
Ha, yanlış otobüse biniyorduk. Aktarmamış, bize söylemediler. Allah'ım. Ona binseydik herhalde şu anda şeydeydik.
Başka bir Bulgar şehri.
Başka bir ismini söyleyemediğimiz bir Bulgar şehrinden hayatımıza devam ediyoruz. Allah. Vay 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 vay. Vazo vazo vazo. Ama güzel, sonunda vardık. 17 saat sürdü. Yani yolculuk dışında her şey şu an çok güzel. Şimdi birazdan sokaklara çıkacağız. Ve size resimler, videolarla ulaşacağız. Hadi bize afiyet olsun.